Ne kadar kıskanç bir insansın sen ya.
Yanlışlıkla. Ya biz evliyiz ya. Ne, ne ara gittin yani?
<chuckles> Seninle filme gitmek, filme geç girmek demek oluyor. Bak.
Utandı ya.
<chuckles> Ya ha, böyle gülüyor sinemada, böyle gülünür mü?
Kocasından utandı. <laughs> Komik ama ya. Erkan, Yüzüklerin Efendisi'nden kendi alyansına bağlamana gerek yok. Neyse, evet.
Niye ben Yüzüklerin Efendisi'yim işte.
Bahsetmiştik. Paribu Cineverse'e hoş geldiniz. Aşırı Rahat'ın yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyiz ve gerçekten de gördüğünüz gibi aşırı rahatız kesinlikle.
Bölümün isminin hakkını veriyoruz. Şunlar bence yoktu.
Ee, vardı da bu sefer ne kadar rahat olduğunu biz gösterelim istedik.
Bunlar geldi.
Ee, yani normalde şimdi seyircinin karşısında, hayır seyircinin karşısında uzanılmaz diye biz onu kaldırıyorduk.
Yoktu ya. Şöyle uzatamıyordum ben. Kim demiş ya onu?
Bizon mu? Biz onu kaldırıyorduk.
E, tam canım çekimde yoktu diyorum. Bu aç genel olarak dünya üzerinde yoktu demiyorum.
Ha tamam, evet. Ee, bu sefer kullanalım dedik ve şu görüntüye bir bakar mısınız? Böyle bir rahatlık olabilir mi ya? Hiç valla film milim bunlar boş işler. <laughs> Gelip buraya böyle uzanmak lazım. Gold Class salonlarındayız sevgili arkadaşlar. Gerçekten de hak eden program ismimizle sizlerle birlikteyiz. Ne haber?
İyi. Saçımın rengini değiştirdim. Bilmem fark ettin mi?
Tabii ki fark ettim. Çok güzel.
Artık saçımı boyatmayacağım. Kendi rengine dönüyorum.
Çok güzel. Ben bunu destekliyorum, bu fikri.
Beğendin mi? İyi.
Tebrik ediyorum.
Ama birinin sarışın olması gerekiyor. O yüzden seninkini boyatalım diyorum.
Mantıklı. Zaten çok hemen çabuk biter. Az saç var şakası.
<gasps> Aa, senin saçın hiç boyanmaz.
Yok ki derin boyanır ya benim.
Evet, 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 evet. Çok kötü olur.
Aynen, biraz sıkıntı. Evet, bunlar tabii dert. Ben çocukken özeniyordum şey izlerken, Dawson's Creek izlerken Pacey isimli karakterin saçını sarıya böyle frosty yaptığı
Neye? Ay, zebra, zebra röflesi.
o zebra röflesi ne?
Korkunç dönemler.
Bir yeni bir rapçi mi?
Çizgi, çizgi, çizgi böyle.
Şöyle sarı.
Evet, evet.
Evet evet, ona çok özenirdim eskiden.
Ne bakıyorsun be?
İyi ki yapmamıştım.
Bir, bir garip bakıyorsun.
Güzelliğine. Ben her zaman böyle bakıyorum sana.
Yok. Bir anormalliğim var.
Biraz rahat olunca işte böyle.
Çok rahat olma o zaman. Bu aç, şunu...
Program modunda değilim valla. Ne konuşacağız ya, boş verin.
<chuckles> Hiç Çabi'nin önünde böyle olmuyorsun ya.
<laughs> Ama bu kadar rahat bir yerde program yapmıyoruz Çabi'yle. İyi ki de yapmıyoruz bu arada. Biz çok film izledik. Ee,
Biz çok film izlemedik. Ben çok film izledim.
ben de bir, bir o kadar seninle beraber seyrettim. Sen tek başına bayağı izlemiş oldun. Şu an vizyonda ne varsa hepsini seyrettin.
Ben bu hafta şöyle Paribu'nun Instagram hesabında şeyi gördüm ben. Bu e, Oscar ödüllü birkaç film sadece bir haftalığına vizyonda kalacak diye.
Hmm.
Bu Anora olsun. Neyse bunlar kaçmadan ben gideyim dedim.
Sadece bir film. İyi yaptın.
Sonra e, bir ara evde sen yoktun. Maçta mıydın ne, neydin? Canım sıkıldı.
Öyle bir söyledin ki sanki hani şey halı saha gibi değil de maçta deyince bir hoşuma, gerçekten maça gitmişim gibi söyledim.
Ne? Ne?
Halı sahadaydım yani.
Sen futbolcu olmak gibi bir hayalim mi var yani? Niye hoşuna gitsin?
Her erkeğin vardır Türkiye'de. Benim yok ya.
Hı.
Teknik direktör belki. Evet buyurun, özür dilerim.
Aldım arabayı gittim. Kendi başıma herhalde üç filme falan gittim bu hafta.
Müthiş. Bunu daha önce konuşmuştuk, hatırlıyor musun?
Ee, insanlar tek başına filme gelenlere Türkiye'de hazır değiller onu.
Bakıyorlar mı?
Bakıyorlar bir de şey e, üzülerek bakıyorlar. <laughs>
O var, o var maalesef. Ben de mesela o cesareti hayatım boyunca hiç gösteremedim.
Ya cesaretle ne alakası var ya? Filme geliyorum. Hepsinde de senle gitmediğim için hepsine önceden gidiyorum. Çünkü senle filme gitmek, filme geç girmek demek oluyor.
Yani ben öyle bir zamanlamayla geliyorum ki hey ışık arayanlar artık aramayın. Film başlıyor diye orada giriş yapıyorum yani.
Telefonun ışığıyla yerini arayanlar.
Ben inanılmaz girişi çok iyi ayarlarım ben. Artık o hesaplamaları iyi yapıyorum. Sen ama onda geriliyorsun.
Ben aç, açıyorum salonları girdiğim, geldiğim tek filmlerde ve böyle geliyorlar ve ben böyle efendim hoş geldiniz falan gibi karşılıyorum.
Tek başına karşılıyorsun.
Hatta bir yok.
Tek başına mı izledin? Çünkü ha, kapatırlar o salonu yani.
Sonradan geldiler. Şeye gittim. Monkey'e gittim. Mickey on yediye gittim. Bir şey daha gittim tek başıma.
Çok iyi. Biz beraber izlediklerimizden başlayalım.
Hmm.
Şimdi bunu izledikleri zaman vizyondan kalkmış olanlar olabilir.
Anora.
Hala vizyonda olanlar olabilir.
Anora'ya öyle bir girdik ki bak.
Spoilerlı çok konuşmayacağız ama yine de hani e, dikkat edebilirler izleyicilerimiz. Evet.
Anora sanırım bir hafta vizyonda kalacaklardan biriydi.
Aynen. O çıkmıştır o zaman, onu konuşabiliriz.
Bilmiyorum, ben atıyor da olabilirim bu bilgiyi.
Sen çok evet atıyorsun çünkü böyle şeyler. Buradan mı diyorum Ece'ye? Buradan diyor. Sonra oradan olmadığı çıkıyor. Ve ben saçmaladım.
Erkan, çünkü şimdi buradan mı bir yol, bir yer bulmamız gerekiyor.
Sen niye beni dinliyorsun ki diyor.
Buradan mı? Sana kalsa durup bunu düşüneceğiz üzerine.
Mantıklı olacak şekilde.
Ve bakacağız, birilerine soracağız.
E, evet niye yanlış yola girelim?
Gerek yok, düşünmeyelim, direkt gidelim yani bir yerlere. Orasıysa orasıdır, değilse geri dön. Hareket halinde olalım.
İşte biz bu yüzden iyi anlaşıyoruz. Birbirimizi tamamlıyoruz. Ben de mesela hareket halinde olmayı bir türlü beceremem.
Saçma sapan konuşma. Neyse, Anora'nın filmin başlama saati yedi idi bu aç.
Evet. Hı hı.
Bu arada e, Paribu'da on dakika sürüyor reklam.
Hı hı.
İşte e, kaçtı? altı ellideydi aslında. yedide film başlıyordu. Bizim salona girişimiz yedi sıfır bir ve direkt şeyle başladık böyle. İnanılmaz yani. İstesen yapamazsın bunu.
İstiyorum ve yapıyorum.
Ramazan gününde iftar şey ezan okundu.
<laughs>
Biz filme bir girdik meme. Öyle. Hadi Allah kabul etsin gibi girdik ama beğendin sen filmi.
<laughs> Ee, tabii Anora. Ben filmi çok beğendim. Yani bir ton değişimi var ortalarında. Çok spoiler vermeden.
Film bu arada beş ödül almış bu aç. En iyi kadın, en iyi film, en iyi özgün senaryo, en iyi yönetmen.
Hı hı. Ben çocuğu çok beğendim bu arada. Çocuk çok iyi oyuncuydu bence. Ee, oligark çocuğu olanı.
Hiç röportajını izledin mi onun?
Yok, izlemedim.
Normali de öyle.
Öyle mi gerçekten? Ha, o, o beni biraz moralimi bozuyor ya.
<laughs>
Böyle hani öyle bir rolden sonra açıp böyle çok aşırı böyle ciddi birilerini görünce hoşuma gidiyor.
Hmm.
Mesela şeye çok şaşırmıştım.
Şaban gibi, Kemal Sunal gibi.
Sigourney Weaver, Alien'daki böyle falan hani şey ya, hero falan.
Hmm. Hı hı.
Böyle espri falan yapıyor, gülüyor falan. Oh. Şimdi bir ton değişimi var filmde. Ya spoilerlık neyse, spoilerlık çok bir film değil de çok komik oluyor film ve seni bunu hazırlamıyor bence.
İkinci yarıdan sonra başka filme geçiyor.
Evet, yani filmin normalde bizim beklentimiz orada olacaklar. Hani bu kızın başına kötü bir şey gelir mi? Aman tanrım işte şeyler falan.
Bence kız iyi oyuncuydu ya.
Kız da iyi oyuncu tabii ki, iyi oyuncu da çocuktan ben gerçekten ağzına vurasım geldi. Yani bu kadar iyi oyunculuk olabilir. Belki de iyi oyuncu olmasından dolayı değildir ama bu kadar ağzına vurulası bir karakter çok uzun süredir görmemiştim.
Ya
O yüzden tebrik ediyorum.
ben benim hayatımda ben çok ben onlarla büyüdüm çünkü ben Ankara'dan geldim sizin gönlünüze. Aynı zamanda Ankara Çayyolu'nda büyümüş bir insan olduğum için Ankara'da büyüdüm, onu geç.
Ankara'da büyümedin yani.
Benim hayatım böyle bu tiplerle doluydu.
Nasıl böyle bu tiplerle dolu olabilir ya?
Doluydu ya, vardı ağzına çakılmalık, e, çubuk krakerler, pederin arabasını kaçırdım falan.
Buradan sevgiler o zaman. Çocukluk arkadaşlarına.
O, onlar da doluydu.
Ha, anladım.
O yüzden tam zıttını buldum bak işte.
Evet, çok iyi. Aa doğru, evet.
Helal olsun sana.
Peder benim arabamı kaçırıyor.
<laughs> Ne ayıp şey.
<laughs> Yok ya, babama bin kere söyledim.
<laughs> Ben senin arabanı kaçırdım.
Baba vereyim arabayı diye hiç kabul etmiyor.
Babanın arabası seninkinden iyi bu arada. <laughs>
Ya bayağı iyi evet. Yani şey iyi. Doblosu var da. Neyse, o ton değişimi benim çok hoşuma gitti.
Diğer adam mavi gözlü, çok yakışıklı. Herkes aşık olmuş ona. Ben de filmi izlerken.
Hangisi ya o?
E, bir, iki tane var zaten.
Ana karakteri diyorsun.
Evet, Ermeni olmayan.
Rus.
Ha.
Evet. Yakışıklı mı buldun sen o adamı?
Hem de ne.
<chuckles> Şey, vibe'ı çok şey değil mi?
<laughs> Yakışıklı değil ama.
Hani güven.
Bak bazı erkeklerin ki mavi, mavi göz sevmem ben. Renkli göz de sevmem erkekte ama ya çok güzel bakıyor ya. Bakma bana öyle ya.
Bakıyor.
Falan oldum.
Erkan tamam, sakin ol hadi bakalım şimdi.
O, olunmadı mı? Ya bu sen kızın memelerini gördün hep.
Tamam da ben kız hakkında bir konuşma yapmadım ki.
Yapmadın evet.
Evet.
Döndüremeyeceğim buradan yani.
<chuckles> Yok yok, çok iyi bir karakterdi.
Allah sahibine bağışlasın.
Müthiş e, hazırlıyor seni.
O da normalde öyle konuşuyor bu arada.
Sen bayağı röportaj falan da seyretmişsin ha sonrasında.
Baktım niye bu kadar ödül almış, ne ayak bu diye.
Çok iyi, çok iyi. O ton değişimi çok hoş. Çok komik bir filme dönüşüyor ve hiç hazırlamıyor. O çok hoşuma gitti. Ee,
Çok hoşuna gerçekten gitti. Ben sana şey falan yapmak zorunda kaldım.
çok gitti.
Şşt falan yapmak zorunda kaldım.
Utandı ya.
<chuckles> Ya kimse, bak çok anlıyorum.
Kocasından utandı. Ya kimsenin gülmüyor oluşu o sırada sinemada.
Beni de moddan çıkarıyor. Ben o kadar kahkaha modunda bir şey izlemiyorum orada, anladın mı?
Ben izliyorum. Çok komikti.
Bak kahkahanı yapıyorum. Yap sen yap. Ha, böyle değil Erkan.
<chuckles> Yap.
Yap.
Ben Selçuk Yöntem gibi güldüm bu arada sevgiler.
Evet yap.
<chuckles> <laughs> Komik ama ya.
Hayır hayır. Ha, böyle gülüyor sinemada, böyle gülünür mü? Ya sa- bak komik, sana komik geldiği kısmı anlıyorum.
Çok komikti film yani.
Bence de komik ama benim böyle
Çok komikti ya. Tam benim bug'ıma, bug'ıma denk gelen bir komedi.
falan
Hani bir ya niye içimde patlatayım ya?
iyi de içinde patlat o gülmeyi yani.
Dışarıdan gülmeye özel bir şey yapmıyorum ki. İçimden o geliyor ama sinemada başka kimse gülmüyordu.
Bence bence sen kendini duyurmak istedin orada.
Ne gibi? Hani benim mizah anlayışım böyle iyi falan.
Hadi. Evet, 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 evet.
Çok saçma bir duyurma.
Çok komikti bu arada.
Ya mesela yirmi yirmi beş dakikalık falan asla bitmeyen bir arama sekansı var.
O, o,
İnanılmaz bitmiyor yani. Hani böyle bir komik, artık sinirim bozulmaya başlıyor falan.
ya tam o yönetmen de onu istemiş aslında. Gülün istemiş ama
Aynen öyle. Ve ona hazırlamıyor ya. Film komedi filmi diye girmiyor yani.
evet.
Hep endişeliyiz, endişeliyiz. O da şey çok hoşuma gitti. Hani bu kadar bence abartılma yorumlarını görüyorum ben de internetten. Ne abarttınız şeklinde. Biraz etkileyiciliğinin büyük bir kısmının şu, buradan geldiğini düşünüyorum. Yani bizim beklentilerimiz de çok güzel oynamış. Hani normalde böyle bir filmin gideceği yeri bekleyerek bir endişe sahibi oluyoruz. Aha bir şey olacak, kesin bir şey olacak falan. Ve sonunda hiçbir şey olmadan aslında o sonradan durum komedisine dönüştürüyor işi.
Hmm.
Onu çok başarılı buldum. Buradan da e, tavsiye mi ediyoruz?
E, ediyorsan et.
Ediyoruz. Vizyondan kalkmadıysa. Sen pek beğenmedin ha?
Ben filmi beğendim. Film iyi bir film. Sadece bu kadar ah, Oscar hadi Anora topladı Anora.
Ya
Ne filmdi be filmi değildi bence.
yarıştıklarına bakmak lazım. Yani biz daha önceki bölümlerde mesela
Öyleymiş. Ben birkaç yönet şeyi izledim, yorumcuyu gerçekten ne diyorlar falan filan diye, ne ayakmış bu diye.
yorumcuyu gerçekten diye beni göstermiş olman.
Hayır şöyle dedim. Senin dışında herhangi bir yer.
Anladım, evet işte. Gerçekten vurgusu orada, evet.
Başka film yokmuş çünkü seçebilecekleri adaylar arasında.
Evet işte, aynen.
Ben de buna katılmıyorum. Biz seninle şeyi izledik. Ben hala buradayım. I'm Still Here. Bence o çok daha iyi bir filmdi mesela benim.
Ben, ben onu bunun gerisine koyarım ama o da güzel filmdi. Ama biraz bu Türkiye'den izliyor oluşumuzla alakalı bir gerçek düşünce olabilir bendeki.
Ya ama yani bizde bizde de kötü şeyler bence iyi gösteriyor.
Hani şey gibi geliyor bana. Biz neler gördük falan gibi. <laughs>
Benim mesela son izlediğim filmler arasında tek ağlatan film oydu.
Tabii.
Çok da salak saçma bir sahnesinde ağlattı.
Ağlattı evet.
Bu arada spoiler değil.
Sadece yaşlı insan görünce ağladın sen.
Ben çok üzülüyorum yaşlı insanlara.
Yani filmlerde evet.
Yo, gerçekte de çok üzülüyorum. Çok çaresiz ve yardıma sadece yaşlı insanlar da değil.
Ben de öyleyim. Sadece yaşlı değilim.
Öyle değil, o değil, o değil. Al, hastaydı ya, Alzheimer hastasıydı.
Ben...
O, o yüzden.
Evet. Ama duruyordu ya öyle.
Ve I'm Still Here'daki o kadının gençliğinden yaşlılığını görüyoruz ya.
Ben de öyle duruyorum evde bazen. Tövbe tövbe. Evet.
Yaşlılığın en yaşlı halini oynayan oyuncu kendi annesiymiş.
O, onu söyledin. Müthiş etkileyici bir bilgi gerçekten.
Hiç değil. Nesi etkileyici.
Yo, bence bayağı etkileyici ya. Benziyorlardı çünkü gerçekten.
Benziyorlar evet.
Evet. Çok iyi oynamış kadın falan diyesim var bu arada. Bilmiyorum gerçekten oynamış mı? Yoksa...
Yok, oyuncu Erkan.
Ha okey. Oyuncu muymuş annesi de?
Ya Boğaç, gerçek Alzheimer hastasını oraya koymak da etik değil zaten yani.
Alzheimer hastası değildir zaten de hani oraya koydu.
Evet, oynamış oyuncu.
Çok iyiydi. Çok iyiydi. Sadece evet neyse. Yani ben onu biraz gerisine koyarım. O da ama o da çok başarılı bir filmdi gerçekten.
Beğenmediğim filmlere gelirsek. Beğenmedim diye kendim de evet.
Ee, ondan önce ha gerçi konseyi biz daha önce konuşmuştuk. Ama şöyle kendi kendime bir sıralama yapmak istiyorum.
Konseyi konuştuk.
Bence bu filmlerin arasında en iyisi Konsey'di. Ee, ikinci Anora'ydı.
Yüzde yüz değildi.
Üçüncü de Ben Hala Buradayım'dı.
Oo.
Ama üçü de izlemeye değecek e, çok keyifli filmler. Keyifli falan. <laughs> Birileri ölüyor falan, hiç keyifli yanlış oldu da evet.
Ee, Ben hala buradayım bir.
Hı.
Konsey İzlemeseniz de olur bence.
Yok artık.
Vallahi öyle.
İnanamıyorum.
Anora'yı da izleyin yani.
Bir sürü beyaz yaşlı adam izlemek istemiyorsun yani.
Güzel komedi filmi gibiydi. Ne?
Bir ortamda kapalı, kapalı kalmış bir sürü beyaz yaşlı adam izlemek istemiyor musun? Doğru mu anladım?
Beyaz değiller ki hepsi.
Hepsi değil, evet, doğru söylüyorsun.
Olsa isterim falan gibi oldu.
<laughs>
<laughs>
Salak. <laughs> Evet, bir de senin tek başına izlediğin iki film oldu.
Şimdi o
The Monkey'den başlayalım o zaman. Bu arada hayat da böyle başlıyor.
A, iz sen izlemedin değil mi?
Hayır, evrim böyle. The Monkey'den başlayalım o zaman diye.
Like Life. M filmde olan bir şeydi.
Oo.
Onu mu örnek veriyorum falan.
Ha. Hayat da böyle başlıyor demiyor herhalde.
Hayır, hayır öyle değil. Şimdi ben ona, bu benim hatam.
Kubrick'e selamlar o zaman. Evet.
Ya yeter herkese selam yollayıp durma ya.
Adam öldü zaten. Bir garip oldu o yüzden.
Niye?
Ölüye selam değil de rahmet.
A! Ama Kubrick'e de kimse rahmet dilemez yani hani.
Ben Kubrick'e benzemek için çok uğraşmıştım. Evet, konuşmuştuk bunu. Pardon, çok özür dilerim. Monkey.
Şimdi ben korku filmi çok seven bir insan olarak ben ona korku filmi olarak gittim Boğaç.
Hı hı.
Böyle gidince de olmadı.
Hmm.
Ve bu iki filmde de diğerinde de öyle kendimi tanıdım. Ben dark komedi sevmiyorum.
Niye?
Sevmiyorum. Bunu anladım.
Bu kadar, bu kadar da.
Evet. <chuckles> Ya çünkü ne yapıyorsun ya?
Peki, teşekkür ederiz. Baş...
Ne?
Dark komedi mesela ne? Hakkındaki dark komedi ne?
Bu işte bu. Şey bu.
Nasıl bir şey yani? Nasıl bir komedi sevmiyorsun? Böyle şey mi? Hani bir yandan da böyle bir şey anlatmaya çalışan komedi mi?
Yo, o anlamda değil yani. Monkey'de mesela o, o da çok şeyini, janrasını değiştirdi. Ne olmak istediğine karar verememiş bir film gibi geldi ama.
Hmm. Bu aralar bu, bu bir trend bence bu arada.
Ama bu benim hiçbir bilgisiz ve, e, hiç filmden anlamayan insan yorumum.
Estağfurullah.
Belki de öyle değildir ama bizim Ozan'ın şeyini izledim. O beğenmiş mesela filmi.
Hı hı.
Onu anlamadım.
<chuckles>
Niye, nesini beğenmiş falan diye.
<laughs>
Ama tek başıma sinemaya gidince şunu fark ettim. Bu insanlar sinema izlemeyi bilmiyorlar.
Ne gibi?
Sinema etiğini bilmiyorlar. Çünkü mesela Monkey'de arkada bir ekip vardı.
Ne yapıyorlar? Hı hı.
Tek geldiğim için tamamen insanları dinliyorum ben. Çok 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 iyi bir şey o anlamda.
İnsanları dinleyemiyor olman lazım.
Bağırarak konuşuyor.
Çünkü konuşmuyor olmaları lazım ama evet, anlayabiliyorum.
Film devam ediyor zaten sürekli şey. Ha, bu bizim şeye benzemiyor mu? Aa, şu şey, şey, şey değil mi? Falan böyle sürekli o devam ediyor. Bir de şey dedi sonra sonlara doğru.
Hmm.
Paramı geri istiyorum ya falan. <chuckles> O kadar değil. Öyle bir film değil. Ama ı-ı, benlik bir film değildi.
Hmm. Bu Stephen King'in bir hikayesi miydi?
Hmm, evet.
Stephen King'in sanki kitapları kadar filmleri şey oluyor mu? Yani film adaptasyonları? Çok emin değilim.
Bilmiyorum, ben bana geçmek. Korku filmi olarak gidecekseniz gitmeyin bence.
Hmm.
Komedi filmi olarak gidecekseniz gidebilirsiniz.
Peki bunun farkında mı film?
Farkında.
Ha şey, gerçek kesit gibi bir komediden bahsetmiyorsun yani.
Hayır, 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 hayır. Onu yapmaya çalışıyor zaten.
Okey, okey. Evet.
Ben, ben o türü sevmedim sadece, onu diyorum.
Peki sevdiğim bir ülkenin azılı yönetmenine geçelim şimdi. Bong Joon-ho'ya. Mickey on yedi miydi? Mickey on yedi, evet.
Evet.
Onu nasıl buldun?
Ya iki saat on yedi dakika mı ne film?
Hı hı.
Hiç gerek yok. Yani bunu sen doksan dakikada toparlarsın bence.
<chuckles> Çok iyi. <chuckles> İnanılmaz bir yorum.
Gerek yok, o kadar kaset çalıştırmaya gerek yok ya.
<chuckles> Kaset diyorsunuz.
Diyorum. Onu da onu da çok beğenmedim ya.
Ee, Christopher Nolan'a da söylenmesi gereken bir cümle olduğunu düşünüyorum.
Sen izledin mi? Sen izlemedin.
Ben izleyemedim.
Ben ona da tek gittim. <chuckles>
Ya bu arada beraber izlemek istediğimiz filmlerdi bunlar ama e, ya şeye gidelim mi diyorum, ben ona gittim ya diyor. Ya biz evliyiz ya, ne, ne ara gittin yani, inanılmaz.
<chuckles>
Ben halı sahadayken sen de kıskanıp bazı etkinlikler planlamışsın kendine. Ben böyle yorumladım.
Yo, etkinlik ben tek başıma sinemaya gitmeyi severim ama
Ben hiç gitmedim, gideceğim ya. Bunu daha önce de söylemiştim.
senin yapabileceğin bir şey değil. Seni tanırlar çünkü.
Niye tanısınlar? Tamam, ne olacak? Tanımıyorlar ayrıca öyle her yerde canım, saçmalama.
Yani çok çok gör Yo, ben tekrar izlemem.
Tamam, ben de Mickey'e tek başıma gideyim o zaman. Yok artık.
<chuckles>
Ben Dune'u iki kere seyretmiştim e, bir hafta içerisinde. Biraz iddialı oldu o.
Ne alaka?
E, işte bir de Ercüment abiyle tekrar seyretmiştim.
Ha, öyle aynı filmi seyretmek.
Evet, aynen. Nasıl buldun?
Çok uzun, daha kısa ge sahneler ama bak bu da bu da dark komedi.
Hmm. En azından Koreli'den çıkmış bir şey için bu cümle kuruldu. Artık yanımda Çabi yokken de ben. <laughs> Pardon, özür dilerim. Bu da dark komedi, evet.
Hı.
Nasıl dark komedi?
<laughs> Şey, bu benim yorumum değil bu arada, janrasına bakıyorum, öyle yazmışlar diye.
Ha.
O ben o yönünü sevmiyorum yani. Komediyse komedi olsun.
Anora dark komedi mi sence? Bence de.
Komedi o.
Bayağı. Durum komedisi, evet.
Evet. Herif çok iyi. Robert Pattinson dediğimiz.
Evet, o zaten iyi bir oyuncu olduğunu sonradan kanıtladı.
Yani kendinin farklı şeylerini oynuyor ve iki farklı insan görüyorsun yani. Ay aynı oyuncu farklı bir rol yapıyor gibi görmüyorsun ya. O, eee, çekerken şey yapmışlar sanırım, söylememişler. Çünkü o kafa karışıklığını oyuncu da hissetsin.
Hmm. Oha, çok iyiymiş. Çok iyi fikir. Şey e, vardı. Hangi film olduğunu unuttum. Katil Kim tarzı bir filmde.
Hımm.
İzleyiciler biliyorlarsa yoruma yazarlar. Katilin kim olduğunu oyunculara da söylememiş. E, böylece hepsi aynı zamanda katil ben olabilirim layer'ında da oynayabilmiş.
Ha. Evet, o iyi bir şey yani, işe yarıyor.
Yani hangi film olduğunu unuttum ya.
Onun dışında Mark Ruffalo var filmde. Çok aşırı böyle Ben de severim de yani bu kadar da Trump taklidi, anladın mı?
Çok severim ben.
Film böyle çok şeye dönüyor, çok güzel hareketler bunlar da skeç yapıyor yapıyor.
Hmm. Skeç gibi oluyor değil mi?
Evet.
Anladım. Çok güzel bir yorum olabilir bu bu arada.
Benim değil. O S N L diyordu izlediğim yorumcu.
Ha, güzel, çok güzel.
Ben <chuckles>
<laughs> Ya da, bu, güzel adapte etmişsin yorumu.
Evet.
Evet, tebrik ediyorum.
Mikey'nin aksine.
<laughs> Bugün on fire ya. Bugün çok iyisin. Ben bu arada normalde trailer vesaire hiçbir şeye bakmam. Fakat bu, bu çok bu neymiş ya diye merak ettiğim bir şey oldu ve baktım ona işte Mickey'e.
Ne? Hımm.
Ee, ve çok merak ediyorum. Ben de izleyeceğim ama o dediğin vibe'ı neredeyse fragmandan bile aldım ben. Böyle cringe mi lan bazı şeyler falan oldum yani.
Cringe değil.
Yani bakalım.
Cringe cringe gibi değil de f yani bir ne ne olmak istediğine bir karar ver, ondan sonra biz film çekelim gibi. Ama iyi yönetmenmiş ya gerçekten. Tek film, eee, değilmiş yani onun olayı.
Değil mi? Aynı yönetmenin Memories of Murder'ını seyrettik mesela. Onu nasıl bulmuştun?
O da öyle.
Bir tane izlediğim
Nasıl öyle? Kötü. Bence mükemmel bir film Memories of Murder mesela.
güzel anlamında diyorum iyi yönetmen.
Ha, en iyi filmi hala o bence. Parazit'ten falan kat kat daha iyi.
Bir tane yorumcu şey diyordu bu Mickey ile ilgili.
Hı hı.
Ee, sci-fi ya aslında.
Hı hı.
Sci-fi'da hep böyle çok steril falan filan ya.
Hı hı.
O yaşanmışlık şeyini çok ve- veriyor dedi ve gerçekten de öyle yani. Yaşıyor karakterler o ortamda onu.
Çok iyi. Onu iyi yapıyor gerçekten ya. Bizim çocuk.
Film yorumlarım bitti.
Çok güzeldi.
Çok fazla, çok konuşulan filme gittim.
Tebrik ediyorum.
Şimdi Çakal'ın filmine gideceğim ki <chuckles> bir dengeleyeyim.
<chuckles> Dengeli.
Bilmiyorum, belki de çok iyi bir filmdir.
<chuckles> Bu arada şöyle bir şey de geliyor.
O rapçi değil mi ya? O, ve aynı zamanda da oyuncu mu?
Rapçi evet. Yani rap.
Ferhat Göçer gibi. Doktor ve şarkıcı.
Kesinlikle öyle olabilir evet. Evet, demek ki oyuncuymuş. Daha önce bir oyunculuğunu görmemiştik ama varmış demek ki kendisinde.
Hmm.
Yani gene ben hala görmedim de.
Sen izledin mi filmi?
Yok, izlemedim. Teoman da var galiba aynı filmde. O da gene müzisyen ve şey gibi, o gün oradaymış gibi <chuckles> rol için çağırmamışlar da.
Bu Pari, Paribu Cineverse şey filmlerinde on dakikalık o reklam şeyi oluyor ya.
Hı hı.
Orada C N B C reklamı yapıyor. Orada işte Saba Tümer falan filan oradaki şeyler.
Hı hı. Hı hı.
Sadece Teoman'ın, kimse bir şey söylemiyor.
Hı hı.
Farklı farklı bölümlerden.
Herkesten bir iki cümle falan, bir cümle var.
Sadece Teoman'ın şu cümlesi çıkıyor. Kimsenin okumayacağı bir kitap yazdım.
<laughs> Çok iyi bu arada.
<laughs>
Müthiş, haklı. Şey açısından yani Teoman'la bir ilgisi yok. Az kitap okunuyor diye dedim.
Hmm.
Yanlış anlaşılmasın. Çok fazla eski kült sevilen film tekrar gösterime girecek. Bu keyifli bir haber. Ülkemizde de gösterime girecek bir sürü güzel film. Ee, yani işte mesela Christopher Nolan'ın filmleri var.
Ne?
Yüzüklerin Efendisi tekrar gösterime giriyor.
Yüzük bana geri geldi bu arada. Geçen bölümde yüzüğümü kaybettiğimden bahsetmiştik.
Erkan, Yüzüklerin Efendisi'nden kendi alyansına bağlamana gerek yok. Neyse, evet.
Niye ben Yüzüklerin Efendisi'yim işte?
Bahsetmiştik. Doğru. Sen de kaybettin.
Bana geri.
Gollum gibi.
Kaybettim. Sonra yeni Yüzüklerin siparişini verdikten sonra arkadaşımızın arabasında ben bindiğim gibi yerde bir şey bana parlıyor.
Ben falan diye öyle. <laughs>
<laughs> Çok mutlu oldum Boğaç.
Evet, gittim buldun. Şu an iki yüzüğün var senin.
İki yüzüm var. Senin bir metres falan getirmen gerekiyor ama.
<laughs>
Ki bir değerlensin yani.
<laughs> Evet, ben de sonunda artık takmam gereken parmağı takabiliyorum yüzüğümü. Çok heyecanlıyım o yüzden.
Yüzüklerin Efendisi geliyor mu peki vizyona?
Ee, geliyor, evet. Ben Alacakaranlık'ı hiç izlemedim.
Ya.
Beraber sinemada seyretmek ister misin?
Yani diğerini seyretmeyeceğim için. <chuckles> Şaka şaka. İkisine de gideriz. Ya ben giderim.
İşte bu, anlaştık. Ben bu olayı çok seviyorum. Bence bol bol filme bu yapılmalı.
Ama Yüzüklerin Efendisi'ne ben sinemaya gidersem beni orada parçalayabilirler.
Hayır, belki de bu şekilde, belki de bu şekilde bu filmden keyif almanın yolunu bulacaksın.
Belki kamuflajla.
Çünkü Ece'nin mesela evde sinema Sinema filmi seyretmesi zor oluyor. Yani A D H D sahibi bir insan olarak e, dikkatini dağıtabilecek çok fazla kedi var evde, çok fazla dağıtan var, işte bir sürü dağıtıcı var.
Ne diyorsun Erkan?
E, dikkat dağıtıcı var.
Şey, yurt içi kargoda mı çalışıyoruz?
Hayır ama yani ne bileyim bir kedi uçuyor bir yerden, martı geçiyor falan. Biz nerede yaşıyoruz ya? Ormanda mı yaşıyoruz?
<chuckles>
Neyse işte ben bir şey yapıyorum, kapı çalıyor bilmem ne. Kediler tuvalete giriyor.
Tamam anladık.
Tuvaletin şeyi sesi.
Evet, dikkatim dağılıyor. Çok uyaran var.
Benim de da dikkatim dağılıyormuş. Bayağı örnek verebilirim. Neyse sinemada tabii böyle zorla seni oturttuğumuz için belki de Yüzüklerin Efendisi'nde buna ihtiyacım vardır.
Sinemada da işte. Olabilir.
Evet, deneriz. Buradan da izleyicilerimize şunu sormak istiyorum. Hangi filmin tekrar gösterime girip geğirmek istersiniz?
Geğirirsen. <chuckles>
Ee, bunu sormak istiyorum. Hangi film tekrar gösterime girsin?
Neşeli Günler.
Yeşilçam için enteresan, bak hiç aklıma gelmemişti.
Hiç Yeşilçam'ı çünkü böyle dev ekranda hiç seyretmedim.
Seni tebrik ediyorum. Çok iyi fikir. Restorasyon yapılıyor aslında. Yapılabilir, evet.
Ya da çok eski filmler işte siyah beyaz falan.
Yok, ben onu şey yapmam ya. Onu izlemem. Eski şarkıları da remaster yapıyorlar mesela. Remastered iki bin yirmi dört vers-, versiyonu falan diyorlar.
Hiç aynı olmuyor bu arada.
Daha kötü duyuluyor. Yani çok a-, alıştığımız sound gelmiyor. Buradan, e, izleyicilerimize de sormuş olalım. Hangi filmi, e, görmek istersiniz şeklinde bir sorumuz.
Hı.
Vallahi çok iyi program oldu. Tebrik ediyorum seni.
İ sanırım ilk defa sinema konuştuk.
Gerçekten öyle. Yani sinema mı konuştuk tartışılır ama bakalım.
Ben izledim. Ben bayağı film izledim Boğaç ya.
Çok güzel izledin, evet.
Yeter artık elimi sıkıp durma. Gene böyle <chuckles>
Hoşuma gidiyor. Bu mesela Amerika'da falan, e, şeyler var. Hani Throwback Thursday falan Instagram'da var ya hani, e, o gün eski fotoğraflar paylaşılıyor gibi.
Hıı.
Böyle şey günlerini görüyordum ben reklam olarak.
Hımm.
Mesela işte eski film ama onların da bir türü oluyordu. Mesela p-, her pazar akşamı işte eski komedi filmi atıyorum şu anda, böyle mi yapılıyor bilmiyorum da. Hani belli bir tür, belli bir seçki, tekrar onları izliyorsun gibi. Bizde tabii popüler filmlerle bu başladı.
Ya onun teknik boyutunu nasıl şey yapacaklar? Filmin haklarını satın alacak belli bir süreliğine falan.
Evet. Aynen öyle yapacak.
Ama her pazartesi ise nasıl, ııı, karşılayabilir ki şeyi?
Ya bilmiyorum. Yani bir kere yayınlanıyor, bir daha yayınlanmıyor gibi şeyler var böyle.
Hımm.
O böyle bir kulüp havası katar. Hani düzenli, çok, e, hoşuma giden, özendiğim bir şeydi.
Olabilir.
Böyle bir şey düzenlense mesela izleyicilerimiz gitmek ister mi yani? Ben çok isterdim. Mesela belli bir seçki yapılacak. Hepsi mesela işte aşk üçgeni filmleri mesela.
Ben ben giderim ya.
Anladın mı? Hani gibi.
Hı hı. Giderim ben. Iıı, korku filmi falan gayet olur.
Devamlı gidersin. Aynen, korku gayet okey. Çok keyifli olur diye düşünüyorum.
Ama korkuysa korkuyu ko korku filmi seçin.
Peki senin korku filmi deyince aklına gelen böyle "Vıı" falan mı? Yoksa hani o gerginlik mi?
Gerilim. Hımm.
Hmm. Ben de mesela korku filmi sevmem diyordum kendime. Çünkü ben gerilim filmi seviyordum ama gerilim filmi o kadar artık skala genişledi ki birinin ölme riski varsa gerilim filmi oluyor gibi bir duruma geldi.
Ko o dediğin E, herhâlde. İnsanoğlunun bütün varoluş şeyi ölmemek üzerine.
Ama tam öyle bir şey değil ya. Ya tamam da hani ya ben gerilim filmi deyince benim aklıma şey geliyor ama hani film boyunca Hani böyle yapıştığımız filmler geliyor.
Başka neden gerilsin ki? Psikolojik gerilim gibi. Gerçi diğeri de öyle.
Öyle olmak da zorunda değil yani. Şey gibi ama yani sende uyandırmak istediği duygu baştan sona bu. Ama bazı filmlerde arada bu geliyor gidiyor falan gibi bir durum var. O yüzden şimdi yavaş yavaş korku filmlerinin birazcık daha derinlikli anlatımı olduğu filmlerde görebiliyoruz. Ee, böyle bir trend de var.
Hımm.
Yani artık eskiden sadece korkutmaları yetiyordu. Gerçi tabii yabancı filmlerden bahsediyorum. Ee, şimdi birazcık daha böyle daha farklı yerlere gönderme yapan korku filmleri de oluyor. Keyifli bir bilgi.
Seni hiç dinlemedim.
Güzel.
Çok aklım dağıldı. O hep Oscar'lardan konuştuk ya. Oscar ödül töreninin sunucusundan konuşacaktım ben. Onu unuttum.
Kim o?
Conan. Benim bir numaralı hayranı olduğum, bayıldığım insan olabilecek en sıkıcı Oscar törenini sundu.
Ha, çok iyi. Aa, öyle mi?
Vallahi hiç karışmışlar mı bilmiyorum.
Çok mu karışmışlar acaba?
Conan da zaten şeydir, hani etliye sütlüye çok bulaşmak istemez bence.
Evet.
Ama, aaa, evet.
Kırıcı değildir çok.
I ıh.
Mesela yani herkesin aklına eminim Golden Globe'daki Ricky Gervais'in üç sene mi yapmıştı, dört sene mi?
dört sanırım.
Ee, onlar gelmiştir. O dönem hakikaten bayağı iyiydi. İzleme sebebi oluyordu.
Evet.
Compilation'larını falan arada ben açıp seyrediyorum. Yani en sevdiğim esprisi Tom Hanks ve Tim Allen e, esprisiydi. Şey diyor işte şu an iki konuk geliyor. Onlardan nasıl bahsedebilirim ki?
Ha.
Tom Hanks işte şöyle filmlerde oynadı, Forrest Gump falan bilmem ne.
<chuckles>
And the other one is e, Tim Allen diye böyle e, müthiş bir delivery'si vardır.
<chuckles>
Philadelphia, Forrest Gump, Castaway, Apollo thirteen, Saving Private Ryan. The other, Tim Allen.
Tabii Conan'dan öyle bir şey beklenmez. Ayrı konu.
Ben beklerdim çünkü kendi kendi remote'larında, kendi programında, eee
Kendi çalışanlarına ama arkadaşına yapıyor onu sadece.
Hayır, hayır, yeni tanıştığı insanlara da evet.
Yapıyor mu? O zaman niye yapmamış ya? Ama bence onun mizahı o değil gibi ya.
İşte biraz karışmamış.
Yani Conan daha kendiyle dalga geçen bir komedyen.
Yo, öyle de bir mizahı var mı? Bilmiyorum, ben kendisini çok seviyorum. Sevmeye de devam edeceğim.
Tamam canım, ben onun karşı değilim.
Bazı insanlar vardır ya, bir ünlü ölünce üzülürler, ağlarlar falan. Ben benim için Conan öyle. O öldüğünde ben ağlayacağım mesela.
Doğru. Çok özel bir insan senin için.
Ki ona rağmen böyle diyorsam gerçekten sıkıcıdır.
Evet. Şöyle, hayır. YouTube ne kadar çok Conan'ı seyrettiğini şöyle anlatayım size ve öyle bitirelim. Daha önce herhangi bir videosunu seyretmiş olanlar neyin taklidini yaptığımı anlayacaktır. Artık ezberledim. O kadar çok seyrediyor Ece.
Ne ya?
Bu sözlerle veda ediyoruz. Çak çıkı çıkı çak çıkı çak çak.
Ha! Evet. Jordan Schlansky benim vid- şey fotoğraflarımı beğendi.
Girişindeki girişini yaptım.
Öyle söyleyeyim sana.
Hayırdır ya?
<chuckles> O kadar içindeyim, eee, şey Team Con
Ne yapıyor? Seni mi tak- şey, takip ediyor? Ediyor mu takip?
Etmiyor sanırım.
Daha kötü bu arada.
<laughs>
Beni de Philadelphia seventy-sixers N B A takımının genel menajeri Daryl Morey takip ediyor bu arada.
Aynen, aynen. A
Büyük ihtimalle yanlışlıkla.
Ne kadar kıskanç bir insansın sen ya.
O fotoğraflarımı beğenmiyor.
Ben gidiyorum buradan.
Gidiyorsun galiba.
<laughs>
Peki görüşürüz. Aşırı Rahat'ın bu bölümünün sonuna geldik. Paribu Cineverse'e abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.
Kalçam çıktı.